Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi tarafından on üç on dört Ekim tarihlerinde gerçekleştirilecek olan Kampüs Karşılama Festivali'ne tüm öğrencilerimiz davetlidir. Gelin şimdi hep birlikte festivalin ilk günü nasıl geçiyor öğrencilerimizden dinleyelim.
Biz çok her yeri gezdik, çok fazla şey gördük ve etkinlik çeşitliliği çok fazla. O yüzden çok memnun kaldık. Sürekli magnet boyama falan yapıyoruz. Bizim için çok keyifli geçiyor.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum ve ekstra olarak öğrenci kulüplerinin bu kadar aktif olması beni çok mutlu etti. Topluluklardaki arkadaşlar da bizimle çok güzel ilgilendi. O yüzden çok memnunum.
Teşekkür ederiz, iyi eğlenceler. Öncelikle hoş geldiniz. Festivalimizin birinci gününden neler söylemek istersiniz? Hangi etkinliklere katıldınız? Bizimle paylaşırsanız mutlu oluruz.
Ee, Bütün etkinliklere katıldım. Hepsinden de çok memnunum. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ücretsiz yiyecek, içecekler dağıttılar. Ee, onun dışında hani eğlenceli aktiviteler de oldu. Onlara da katıldık. Akşam da zaten konser var. Konsere katılarak da eğlencemizi sürdürmek istiyoruz.
Teşekkür ederim, iyi eğlenceler. Evet, öncelikle hoş geldiniz. Festivalin birinci gününden neler söylemek istersiniz? Etkinliklerden faydalanabildiniz mi?
Ya daha yeni yeni faydalanmaya başladık. Güzel işte <laughs> yemeğimi falan da aldım. Gayet eğlenceli şu an. Eğlenceli geçiyor.
Afiyet olsun.
Bence de çok güzel olmuş. Bu etkinliklerin devamı da gelmeli. Mükemmel eğleniyoruz. Böyle devam.